Şehirde eğlence yok, bir şey yok. Sadece market ev var ya. Ben sinema mı yapsam?
Ya abi şehirde petrol de yok. Ben benzinci mi yapsam ya?
Oğlum adamların alacak parası yok.
Harbiden.
Ben bir banka yapayım ya.
Tamam.
Aynen.
Hadi Allah'a emanet. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve ekiple birlikte tabii ki de yapı kapışmalarına devam ediyoruz abi.
Ama bugün herkes farklı bir şey yapıyor.
Aynen.
Yani şehri çok doldurmamak için herkes farklı bir şey yapsın dedik.
Şimdi tamam. Başlıyoruz. 3 2 1 baş.
Ben cinema yapıyorum, cinema.
Çizgi film karakterine benzedi baksana.
Kim?
İyi yapıyor böyle. <laughs> İyi diye gülüyor. Benzedi. <laughs> Adventure Time'daki bir tane karakter benzedi.
Aldı bu.
Ya boş ver şimdi
Oğlum
Niye as?
gel.
normal bankada en fazla ne olabilir ki?
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz şurada oturaklarımız var. Şurada sıramız var. Şurada da şey var işte, sırayı alıyorsun bekliyorsun.
Bitti.
Şurada.
<laughs>
Boş duraklar açılıyor.
Ondan sonra şurada geliyorsunuz. Gel gel. Şurada da işte kapısı açılmış banka. Bu kadar.
Güzel. Bak şurası şöyle olsun.
Kaç veriyorsun Kürşat buna?
Uy.
Sonra vereceğiz.
İyi tamam.
Hepsini bir görüp ben öyle vereceğim.
O oğlum böyle çok komik durdu lan sandalyeler.
Oğlum niye açıyorsun?
<laughs> Ben açtım.
Şimdi Muhammed hani sinemaların girişinde şey olur ya. Şurada filmlerin tanıtıldığı yerler olur ya.
Aynen.
Hani burada filmlerin reklamları falan olur. Şimdi giriyoruz içeri. Bakın burada sıramız var. Burada da film şey var.
Ama kapılar biraz kötü, neyse tamam.
Aynen.
Abi niye sıra alma yerinde şey satıyorsun?
Bak burada mısır patlat. Burada mısır patlat.
İyi de bu sıra alma yerinde olmaz ki. Şey al, bak mesela buraya koysaydın.
Ne?
Buraya bak, şuraya, şuraya. Buraya koysaydın daha güzel olurdu.
Ne?
Neyse.
Ne?
O mısır patlatma şeyini falan aldıktan sonra.
Yo ben ne zaman gittiysem hep böyleydi.
Şey ya.
Mesela ya da Kürşat buraya nasıl girecek mesela kasiyer? Şuraya şöyle bir kapı yapsaydın.
Ya oho. Ne?
Hayır, şuraya şu küçük bir tuzak kapısı koysaydın mesela.
Onu sen de KFC'de koymamıştın. Ben puan kırmadım onda.
Ama onda yine de giriliyordu.
Neyse tamam.
Neyse tamam. WC'ye bakayım.
Ya işte bak
WC çok büyük yapmışsın oğlum. Beğendim.
burada sinema odası. Bak şurada şey var.
Bak şu arkada şey var.
Hani filmin yansıtıldığı yer.
Aynen. Oğlum ben nereye dönüyorum?
Bak şimdi burada bir detay var. Bak buna basıyorsun. Arabana benzini dolduruyor. Otomatik benzinli.
Bakayım.
Bak.
Bak şuraya şunlardan koysan güzel, daha güzel olurdu.
Bak. Baksana. Muhammed abi.
Arabanı ittiriyor bu bence. Evet bak buraya basamak koysan daha güzel olurdu. Dururdu. Bak şunları koysan şöyle.
Tamam doldurdum. Bak bekle, arabayı şuraya koyacağım. Şöyle.
Bak bu arada burada böyle şeyler oluyor.
Tamam şöyle doluyor.
Buna bak.
Doldu hatta. Doldu, kapattım, şimdi fişi ödemeye gidiyorum. İçeri karanlık olmuş biraz. Niye lamba yok?
Camlar var.
Abi olsun, lamba gece olduğu zaman ne yapacağım?
Harbiden akşam olduğu zaman.
Ama ondan puan
Zaten benzinciye en çok akşam geliyor.
Kadın VC.
Dur daha girmedim içeri.
Güzel olmuş. Ben beğendim. Ya çok da bir şey beklemediğim için çok güzel olmuş diyeceğim. Şöyle oy, bekle, arabamı da yıkatacağım, dur.
Ama bak sanki Beyazıt. Bak. Aa, ooo.
Başlattım.
Erkek VC yok mu lan?
Var oğlum işte solda.
var.
Heh.
Otopark yapsan daha güzel.
Kaç veriyorsunuz siz bana?
Tamam, ilk Muhammed'inkine veriyorum. Sen ver Beyazıt.
Bak ben tekrardan hepinizinkine bakmak istiyorum ya. Ben 9 veriyorum.
Ben de 8 veriyorum ya.
Ya ben sadece tuvalette sıkıntılar var. 9 veriyorum o yüzden.
Hatta ben sana 9 yapacağım ya.
Ben 9 yapıyorum lan. Ya ben direkt veriyorum abi 10 puan ya. Yani.
Ya 10 puan ama ben 8 veriyorum.
Uy.
Neden? Bak hem logodan kırdım bir de içerideki şeyden kırdım. Işık şeyinden.
Yes.
Hayır 9 veriyorum evet 9. Çünkü içeride ışık yok. Bak içeride ışık olsa yemin ediyorum 10 verecektim. Ya.
8,5 veriyorum ben sana ya.
Ya ben 10 veriyorum, hepimize eşit olsun ya.
Yok.
Şehrimize çok güzel şeyler kattık.
Aynen.
Aynen.
Hadi arkadaşlar bu bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.